Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Mithat Güney ben, inşaat mühendisi. Bundan tam iki sene önce Suudi Arabistan'ın Doğu bölgesinde bir proje için bulunmuştum. Türkiye'ye dönmeden önce son kez arabamla bir çevre ziyareti yaptım. Bu güzel görüntüleri sizlerle de paylaşmak istedim. Hadi birlikte o günlere geri gidelim. Günü Dhahran sahilinde, Basra Körfezi kıyısında Half Moon veya Şattül Kamer dediğimiz yarım ay formundaki e, sahilde karşıladım. Hafif bir kahvaltı yaptım Qatar ve e, Bahreyn manzaralı ve ardından da yola devam ettim. Yolumun üstünde e, Roma tiyatrosu formunda e, güzel bir projeyle karşılaştım ve hakikaten e, ilgimi çekti. Sizlerle de bu görüntüleri iki yılın ardından paylaşmak istedim. Henüz inşaat aşamasındaydı. Eminim şu anda bitmiştir proje. Aynı şekilde yolumun üstünde Uqair sahilinde mimarisi çok hoş olan bir camiye rast geldim. Onu da sizler için görüntüledim. Sahil boyunca ilerlerken eski bir liman kenti olan Uqair'e rastladım. Bunları da sizler için görüntüledim. Eminim siz de beğeneceksinizdir. Yapılar hala ayakta duruyor. Günaydın. İyi pazarlar. Bir Arap arabesk kanalı buldum. Hufuf'a gidiyorum ama sahil yolu üzerinden orada işlerimi halledip döneceğim. Belki de son gidişim Hufuf'a. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin inşallah.
Evet, kum fırtınası alanına girdik. Burası doğudan batıya bir yol, otoyol. Bugün hava rüzgarlı. Bu alanda kum fırtınası alanıymış. Şu gördüğünüz sağdaki tepecik rüzgarın yığdığı kumlardan oluşan tepecik. Bu şekilde böyle kum e, yer değiştiriyor rüzgarın yönüne göre. Şimdi size ondan bir çekim yapmaya çalışacağım. Bakın şu sağ taraftakiler yine taze kumlar. Evet, şimdi girdik bir kum fırtınası alanına. Bahsettiğim bu. Şu anda kum fırtınası var. Çok şiddetli değil ama gördüğünüz gibi kumu bir taraftan bir tarafa rüzgar taşıyor. Adeta yılan gibi ilerliyor kum.
مراكز الدكتور سمير عباس الطبية الرواد في تقنيات مساعدة الإنجاب.
Hafif şiddetli bir kum fırtınasına denk geldiğim seyahatimden sonra e, eski proje alanım Hofuf'a ulaştım. Bir ayın sonunda bahçeme geldim, eski şantiyeme ve müthiş bir sürprizle karşılaştım. Gözlerime inanamadım. Çok duygulandım. Bakın, bu bir kavun. <laughs> Kavun olmuş ya. Çekirdeğinden oldu ha bu kavunlar. Şu coşmuş reyhan. Ta ne zamandan diktiğimiz patlıcandı bu. Patlıcan coşmuş. Esas şimdi mevsimi gelmiş ya. Burası coşmuş. Bu bitkiler. Oo, çok güzel olmuş. Hani uzmanlar derler ya, başarının sırrı yaptığın işi sevmekte diye. Diğer bir tabirle de e, sevdiğiniz işi yaparsanız ömrünüz boyunca çalışmış olmazsınız. Ben de bu kabilden şantiyenin yorgunluğunu, stresini atacak kendime e, böyle bir hobi edindim. Evet dostlar, bu turumuzun sonuna gelmiş olduk böylece. Bütün sosyal medya platformlarında Mithat Güney hashtag ile beni bulabilirsiniz. Çevreyi, doğayı, tabiatı çok seviyorum. Şu ana kadar Google Maps'e, Google haritalara iki bin kadar fotoğraf ve video yükledim. Arkadaşlar, ben bilginin ve tecrübenin herkesle paylaşılması gerektiği taraftarıyım. Bu bağlamda mithat güney nokta com web sayfamda gerek inşaat sektörü gerekse de çevre, doğayla ilgili bilgilere ve gelişmelere yer veriyorum. Onun için irtibatlı olmamızda, takipte kalmanızda fayda var. Teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimle size iyi günler diliyorum.